Arkadaşlar bugün Car Parking 3'te oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Oyunun müziğinin bir sesini kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim Tofaş'ım. Oyuna yeni gelen Tofaş. Oyunun biraz ses sistemi falan yok ama şeyde bu şey işte arabanın 88 milyar. Bu oyuna yeni geldi bu araba oyuna. O yüzden bu arabayı size bir tanıtacağım. O yüzden bugün bu arabanın için video açtım size. Şimdi ben bir harita açayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, video başlattım yeniden. Arabamızın içi falan böyle, bakın. Şöyle araba çok güzel. Oyunun grafikleri falan çok güzel arkadaşlar. Abi durdurayım vitesini, şey yapayım. İşte arabanın içi böyle. Şu süslemeler falan kendiliğinden var. İşte bu tavanda falan şeyi var. Şimdi zaten kuzenimle oynayacağız gene bu oyunu. Kuzenimle oynayacağız. Arabanın her şeyini falan böyle işte. Tam gerçekçi araba oyunu. Şimdi kuzenimle oynayacağız. Şurada yarış modu, drift modu. Şuradan lambalarımızı, dörtlülerimizi yakıyoruz. Bir drift çekelim bir arkadaşlar. Drift çekerek girelim bir videoya. Kuzen ne yapıyorsun?
Neyim yanlıyorum şimdi, ne yapayım hocam?
İyi. Arkadaşlar işte oyunu size tavsiye ederim. Çok güzel oyun. Oyuna yeni geldi bu Tofaş'ta. Gel kuzen, kurallara uyma yapalım. Kurallara uyarak gezelim. Gel kuzen, baştan başlayalım. Evet arkadaşlar, kurallara uyma yapacağız. Bazen benim şey kesiyor. Gazı kesiyor bu oyun oynarken araba. Gel kuzen, başlayalım. Kuzen bekle. Kuzen yavaş git kuzen. Kurallara uyuyoruz zaten. Kuzen ne arıyorsun?
İyiyim.
Senin Tofaş'ın oldu kuzen?
Sattım ya onu.
Sattım.
Eski binamı.
İyi ya. Senin araban da güzel ha. Ya ben de işte 88 milyara bu Tofaş'ı aldıydım. Modifiye falan yaptım. İşte bir turbosu var. Arkadaşlar bizde şey ışıklar falan aynı değil. Kuzenim de yeşil yanıyor. Ben de kırmızı yanıyor da. O kurallara uyma şey yapmayın onu da. Arkadaşlar. Kuzen geçtin mi? Kuzen valla. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Ama keşke arabadan inebilme olsaydı. Bak buradan size kuzenin arabanı göstereyim arabayı. Bak şöyle. Kuzenimin arabası da güzel ama. Bu araba da kaç milyar onu bilmiyorum ama.
Kuzen dolaşalım mı? Yarış yapalım mı?
Gel yarışalım.
Hadi gel kuzen, şuradan gel. Gel kuzen, beni takip et. Gel kuzen. Kuzen gel yarışalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu oyunu size tavsiye ederim. Çok güzel oyun. Şey biraz bulanık çıkabiliyor videolarda. Çünkü ekran bir uygulamadan çekiyorum videoları, o yüzden bulanık çıkabilir. Kuzen tam arabanın şeyini tam şuraya yasla. Arkasını. Tam buraya yasla. 3 deyince 1, 2, 3 başla. Kuzen sapladım, geçiyorum kuzen. Kuzen geçiyor. Lan geçiyor mu? Geçtin mi? Kuzen bastı lan. Arabaya turbo mu taktın kuzen? Tamam kuzen kazandın. Kuzen <laughs> kuzen öldün.
Aa kafam.
Kuzen iyi misin?
Kafam cama çarptı.
İyisin de hadi ilerle.
Aa.
Kuzen gel bir foto yapak, foto. Foto çekelim gel. Dur böyle kuzen. Foto çekeceğim. Dur bekle. Hı. Kuzen çekiyorum. Çekiyorum. Bir tane çektim. Hı, kuzen çektim. Arkadaşlar bu oyunu size tavsiye ediyorum. Biz kuzenimle bazen oynarız. İleride istediğinizde oynarız. Yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bu videoyu sonlandırıyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.